Hera, Ömer Kayra.
24, 25, 26,
Ömer Kayra ne yapıyorsun öyle? Ah, kapıyı da açık bırakmışsın anneciğim.
29, 31.
Ne yapıyorsun öyle sen? Aa, çocuklar ne yapıyorsunuz?
Rekorum 31.
Aa, Ali Uras sen ne yapıyorsun şimdi?
Yalan. 31 yaptı şimdi.
Ah, kendinizi.
Ben çünkü 20'den başladım.
Hayır.
Aa, çok güzelmiş bu.
Çok eğlenceli.
Aa, çocuklar.
Ha şimdi aslında bu kendimi yukarı kaldıracağım ama gücüm yetmiyor.
Aa, kendinizi yukarı kaldırmaya mı çalışıyorsunuz?
Evet.
Aa, Ali Uras sen yapabiliyor musun?
Ama güzel.
Yap bakalım. Bakalım Ali Uras da yapabiliyor mu?
Kendimi kaldıramıyor ama.
Ali Uras kendisini kaç saniye bakalım taşıyabilecek.
Ama hala 15 kilo olduğu için rekor 23.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Ali.
Benim 31.
Oğlum.
31.
Hayır.
Aa, Ali Uras kendisini ne güzel kaldırıyor.
Tamam. 20.
Çekebiliyor. Ah, yoruldu çünkü hastasın değil mi anneciğim? Ali çok hasta bugün.
Ömer'in rekoru 16.
Evet.
Ama o da 20.
Evet. Hadi gelin bakalım.
Ay 20 gün 23.
Aa, hazır mısınız? Çocuklar bırakın şimdi kendinizi kaldırmayı. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi hazır mısınız?
Alırız.
Evet.
Evet, nereye gidiyoruz? Kahvaltı yapmaya.
Kal.
Aa, Hera.
Her ayda, her ya.
Ben Hera'da aynı renk oldum.
Hera da mı gelecek? Hera da mı gelecek? Hera gelmeyecek, yine kaçıyor bakın. Ali Uras, Hera'yı getirmiyoruz.
Ben Hera'da aynı renk.
Hera'yı almıyorlar maalesef. Her yere köpek almıyorlar.
Alıyorlar, alıyorlar.
Alsalar getireceğiz.
Alıyorlar değil mi? Alıyorlar.
Ya.
Almıyorlar anneciğim.
Ama çok tatlı.
Keşke alsalar. Hadi bırakın Hera'yı. Hera'yı bırakın, evde dursun. Zaten fazla geç kalmayız.
Ben Hera'da aynı renk oldum. Bakın Hera'da ikiz oldum.
<laughs> Ali Uras Hera ile aynı renk olmuş gerçekten.
Evet.
Bakın ben de oldum.
<laughs> Hadi kahvaltıya hadi.
Hayır. Sen grisin. Biz kahverengiyiz.
Ömer montunu giy gel hadi. Suluklarınızı koymuşsunuz. Kapıyı da açık bırakmışsınız çocuklar.
Hera gel.
Kapı açık Ali.
Hera geliyor.
Hadi gidiyoruz.
Bana ne, Hera da geliyor.
Hera gelmiyor anneciğim hadi.
Gelecek.
Hadi bırak Hera'yı anneciğim.
Onu yatağına koyuyorum.
Ömer hadi asılmayı da bırak. Çabuk montunu giy gel. Ali sen de montunu al. Heracığım. Ali koş montunu al anneciğim. Hadi bakalım. Hera evde bizi bekler. Koş anneciğim. Ali Uras biraz hasta. Hasta olmuş Ali Uras. Bakalım nasıl olacak? Bir şeyler yiyebilecek mi acaba? Hadi gel bakalım.
Tabii ki de yiyemeyecek. Ben yiyeyim.
Yer yer. Hadi.
Bakın.
Ali Uras çıkıyor. Ömer.
Tamam tamam.
Bırak kendini asılmayı hadi. Ayakkabılarınızı giyin. Geç kalmayalım. Ben de çantamı alayım. Heracığım senin yatağın orada. Koş yatağına anneciğim. Biz birazdan geleceğiz. Abilerle kahvaltıya gidiyoruz. Hadi in çocuklar. Ali Uras inşallah bir şeyler yiyecek. Ali bir şey söyleyeceğim anneciğim. Olmadı doktora mı gitsek oradan?
Hayır.
Aa, bakacağız artık. Dur ben de ayakkabımı giyeyim.
Ali Uras ayakkabıların çok güzel. Ali Uras'ın yeni Legolu ayakkabıları. Ah, Hera kaçtı yine Ali Uras'ın ayakkabısına bakarken. Hera içeri gir bakayım. Hera çabuk içeri gir. Ali Hera'yı al hemen. Hera'yı al anneciğim. Al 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 al. Al. Aa, eyvah eyvah. Bak ısırmaya çalışıyor bak.
Kuyruğuna basıyor biraz.
Bak Ali'yi ısırmaya çalışıyor. Bak ısırmaya çalışıyor bak. Aa bak bak. Eyvah eyvah. Kapıyı açık bırakınca Hera hemen kaçıyor. Hemen kaçıyor Hera. Kapıyı açık bırakınca hemen kaçıyor Hera. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Bu Hera'yı nasıl içeri sokacağız? Eyvah eyvah. Nasıl kaçıyor bakar mısınız?
Merdivenlerden kaçarsa.
Merdivenler kapalı. Hemen tut şu köpeği Ali. Hadi tut. Aa, aa.
Aslında pençesine geçildi.
Isırıyor değil mi? Heracığım ısırma abiyi. Aa, yakalayamıyorsun Ali.
Çok hızlı.
Yakalayamıyorsun. Yakalayamıyorsun Ali. Aa. Çocuklar.
Hera! Hera! Hera!
Tut abisi onu içeri koyalım hadi. Yordun Ali Uras'ı Hera. Sakın oradan çıkmıyorsun Hera. Hayır Hera orada bekle. Bekle montumuzu alalım. Ben de çantamı alayım. Çabuk yatağına Hera çabuk. Suluğunu al Ömer. Çabuk yatağına Hera. Görüşürüz Hera. Ay her zaman bir yere giderken Hera'yla uğraşıyoruz. Farkında mısınız?
Evet.
Asansörü çağırdın değil mi?
Parçamı.
Aa, çağırmadım oğlum. Neden çağırmıyorsun? Aa, Ali Uras bir şey söyleyeceğim.
Hera telaşından.
Eğer iyileşemezsen ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz? Doktora.
Doktora gideceğiz.
Hayır, gitmiyoruz.
Ama bakayım ateşin de sanki çıkacak gibi. Kahvaltıdan sonra doktora gidelim.
Hayır. Hayır.
İyi bakarız. O zaman her şeyi yersen kahvaltıda güzel yumurtanı, peynirini, zeytinini yersen bakarız, tamam mı?
Her şeyi yiyebilirsin tabii ki de.
Bas anneciğim eksi 2'yi, baban arabada bekliyor. Çabuk. Aa. Hera yüzünden geç kaldık. Ali iyi misin biraz da? Ali biraz heyecanlı mısın? Kahvaltıcıda ne varmış biliyor musunuz? Bir sürprizim var size. Kahvaltıcıda oyun alanı varmış Ali. Yaşasın, kahvaltıcıda oyun alanı da var. Çocuklar kahvaltıdan sonra oynayacaklar. Aa, soğuk burası Ali, montunu giy. Çabuk. Soğukmuş burası bayağı. Ömer hadi. Geç kalacağız kahvaltıya. Ah babanız nerede? Bizi arabada bekliyordu. Araba kapalı mı?
Aa, evde kaldı. Evde kaldı.
Nasıl evde kaldı ya? Arabada bekliyordu bizi.
Okulda Murat giyiniyordu.
Murat, burada mısın? Araba kilitli, babanız da yok. Ne yapacağız? Acaba eve mi çıktı?
Evet çıktı çünkü ben baktım asansörde 6'ya çıkıyordu.
Ali Uras gel bir bakalım. Çünkü biz çok oyalandık tabii. O da yanımıza mı çıktı? Asansörde karşılaşmadı kesin. Diğer asansörü kullandı o zaman değil mi? Aa, tüh.
Beklesek gelir mi? Şurada bekleyelim bakalım o zaman.
Ama kilitledik kapıyı.
Gelin asansörün orada bekleyelim, o gelir.
Kapıyı kilitledi.
Bakalım işte geri gelecek o zaman. Kapıyı da kilitlediysek geri gelecek. Bekleyelim.
Anahtar bizde.
Eksi 2'de mi asansör?
Evet.
Eksi 2'ye geliyorsa babanız geliyor. Durun bakalım.
Düştü şu an.
Şimdi Muratcığımı bekliyoruz. Ali montunu giy, çok soğuk var. Ver o zaman bana. Heh. Aa.
Aa.
Bakalım hangi asansörle gelecek Murat.
Abi geldi burada.
Bakalım Muratcığım geliyor mu? Aha da geldi. Aa, biz de seni bekliyoruz. Sen bir daha yukarı çıktın değil mi biz geç kalınca?
He, evet.
Aa, çabuk çabuk, gördünüz mü?
Oo reis ne haber? Üç bir tane.
Hera kaçtı, Hera, Hera.
Nasıl kaçtı?
Hera kaçıyor peşimize her zamanki gibi. Zor içeri attık, o yüzden geç kaldık. Hadi in bakalım, babanız da geldi. Aile boyu kahvaltı yapmaya gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Çok güzel. Murat'cığım bu kahvaltıcıda bir de oyun alanı varmış.
Evet.
Çocuklar çok eğlenecek.
İnşallah.
Evet. Ali Uras'ın biraz keyfi yok. Sanki biraz hasta gibi ama bakalım. Olmadı doktora gideriz diyorum ben.
Olur.
Ama istemiyor Ali Uras doktora gitmek. Ama gitmesi gerekiyorsa gidecek tabii. Değil mi Ömer Kayra?
Gerekirse gidecek tabii ki.
Evet. Al bakalım Ali montunu da. Ali lütfen. Gerekirse doktora gideceğiz kahvaltıdan sonra. Hadi in bakalım.
Evet.
Gidiyoruz. Bir an önce kahvaltı yapalım. Karnım çok acıktı gerçekten. Bayağı vakit geçti.
Şey yapalım ya. Biz kahvaltı yapalım. Eve gidelim. Kahvaltı yapalım evde.
Hadi hadi. Yola çıktık bile. Gidiyoruz. Yaşasın, kahvaltıya gidiyoruz. Ali Uras'ın biraz keyfi yok arkadaşlar. Normalde şu an çığlık atardı değil mi Ömer?
Hasta. Evet, çok hasta.
Şu an hasta gibi ya. Olmadı doktora mı gitsek ya? Baksana keyfi yok Ali Uras'ın. Keyifsiz bugün Ali Uras.
Enerjisi yok.
Eyvah, enerjisi yok bak. Nasıl öksürüyor. Çok hasta oldu arkadaşlar Ali Uras. Eyvah. Neyse yola çıkalım, bakacağız artık yolda. Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Gidelim mi hadi?
Hadi gidelim hadi.
Hadi gitmeyelim diyor.
Gitmek zorundayız hadi. Hadi bakalım babası, arabayı çalıştır. Ali Uras korkuyor şimdi oradan doktora gideriz diye. <laughs>
Ali doktordan korkmaz ki.
Korkuyor, korkuyor.
Korkuyor musun Ali doktordan? Ali biraz doktordan korkuyor. O yüzden de biraz böyle. Dur ben de kemerimi takayım.
Ben yineden korkuyor.
İğneden korkuyor değil mi? Ali korkuyor musun iğneden?
Abla bir şey sor.
Hayır.
Bence korkmaması gerekiyor.
Ben korkmuyordum ama. <laughs>
Ali korkmaz.
Ömer sen çok korkuyordun iğneden biliyor musun?
Eskiden. Daha bebekken.
Aa, bizi var ya bezdiriyordun.
3 yaşındayken korkuyordum ama.
Kaç kişi? Ömer'i rahat 3 kişi birden tutuyordu iğne yaparken. Hatırlıyorsun değil mi Muratçığım?
Ben tutuyordum hatta. Bir kere ben amcası babaannesi.
Oo, kaç kişi tuttuk Ömer'i?
Sonra kaçmıştım.
Oo, Ömer'in çok böyle kaçma vukuatları da var. Çok çok.
Evet, araba geldi. Biraz sıkışık oldu ama geçtin. Aferin Muratçım. Hadi bakalım. Önce bir kahvaltı yapsın, belki kendisine gelir değil mi Ali Uras?
Abla. Evet.
Evet.
Kahvaltıdan sonra biraz enerji gelir. Ah, hava da çok güzel değil mi? Hava da güzel Ali Uras.
Hava güzelleşti.
Hava güzelleşti gerçekten. Hava da güzel. Tam kahvaltıcıya gitme havası değil mi çocuklar?
Evet.
Hadi bakalım o zaman çıktık yola.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi. Evet. Geldik arkadaşlar. Kahvaltıcıya. Bakalım. Gelin bakalım çocuklar. Hadi anneciğim, hadi hadi. Çok acıktım, hadi gelin.
Hemen arkaya baksana.
Aa, arabada bile kavga ediyorsunuz. Arabada arabada. Her yerde kavga ediyorsunuz. Hadi Ömer. Kapat kapıyı anneciğim. Evet, geldik arkadaşlar. Kahvaltı yapacağız ama çok soğuk değil mi Ali? Çabuk içeri girelim.
Ben değil. Üşümüyorum.
Aa, bakalım. Nerede otursak? Ambulans geçiyor. Ne oldu acaba? Hadi. Aa, gelin bakalım çocuklar. Evet, burası bizim evimize çok yakın. Ali Uras da buraya gelmek istedi. Bakalım. Acaba burada bir sürü masalar var. Nereye otursak?
Oyun alanına yakın.
Aa, bakın çocuklar. Size sürprizim var. Bakın oyun alanı burada. Gelin. Gelin gelin bakın. İşte burada böyle bir oyun alanı var. Sakızlar var. Bakın. Çocuklar oynuyor bile. Gördünüz mü? O yüzden oyun alanına yakın bir yere oturalım değil mi? Gelin şöyle.
Uzak olsun fark etmez.
Gerçi evet çok da Ali Uras seçsin masayı hadi. Ali Uras şimdi bize masa seçecek. Acaba nereyi seçecek? Aa, bir sürü masalar var. Acaba nereyi seçse Ali Uras? Masaları hep tutmuşlar ya. Çocuklar. Acaba Ali Uras hangi masayı seçecek? Masayı Ali Uras seçecekmiş Muratçığım. Acaba hangi masayı seçecek? Aa, burayı mı? Aa, başka çocuklar da ağlıyor burada. Evet Ali biraz başımız şişer. Gel Ali. Gel anneciğim, başımız şişer. Çok yakın olmayalım. Gel. Uzak olalım biraz. Şöyle cam kenarına mı geçelim? Ali Uras çok acıktın mı? Acıktı mı çok anneciğim? Kahvaltımızı söyledik, şimdi gelecek. Çok acıktın mı Ömer?
Evet.
He?
<laughs> Evet.
Açsınız değil mi?
Aynen.
Bayağı bir acıktık. Ömer bak oğlum ekmek var. Şimdi biraz açlığını bastır. Direkt bakın oyun alanı da hemen karşımızda. Değil mi?
Evet burada.
Direkt oyun alanı karşımızda.
Ama bugün çok az kişi var ya.
Evet bugün güzel. Hafta içi ya sessiz burası güzel. Biz normalde buraya sık sık geliyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Güzel oluyor.
Hafta sonları geldiğimizde çok
Evet kahvaltımızı bekliyoruz. Ali Uras. Aa, ateşi falan yok, güzel.
Yok yok.
Doktora git. Ali Uras sana bir şey söyleyeceğim. Doktora gitmiyoruz. Artık.
o yüzden Floppy'de gidiyoruz.
Evet. Aa, Hupa Lupa'ya gidelim mi?
Hupa lupa olmaz.
Neden?
Çünkü o kadar enerjisi yok daha.
Daha tam iyileşemedi. Aynen. Eve gider dinlenir.
Hupa lupa da çok enerji istiyor.
Ama baba sadece ben oynarım.
Ha tabii oğlum.
Ömer Hupa Lupa'ya gitmek istiyor. Ali Uras istemiyor.
Ama hani bugün gidecektik?
Kardeşin hasta. Beklemek zorundayız iyileşmesini.
Yani.
Ya 2 hafta falan sürecek. 2 hafta, 3 hafta.
Yapacak bir şey yok, beklesin. Acaba kahvaltı ne zaman gelir? 5 dakikaya gelir değil mi?
Gelir mi Ali?
Bence gelmez. 5 dakikaya bence gelmez.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Çay koyalım o zaman.
Aa, aynen çayımız gelmiş. Çayları koyalım.
Yoktu lan ne?
Döküldü vallahi. Bakalım taze mi çay?
Taze.
Aa.
Kıpkırmızı.
Bak bakalım Muratçım, taze mi?
Kahverengi ise taze değildir.
Taze ise güzel, değilse değiştiririm.
Güzel. Güzel.
Güzelse ben de bir çay koyayım kendime.
Kokusu bile zaten güzel olduğunu gösteriyor.
Aa. Kokusu güzel değil mi?
Evet.
Harika. Evet. Kahvaltımız geldi. Ali Uras'cığım. En çok sevdiği peynir. Melemen. Sucuk.
Oh.
Çocuklar bayılır. Ali Uras hemen sucuk yiyeceksin değil mi?
Bakıyor yandan yandan.
Domates, salatalık. Evet.
Oo Ömer.
Oo, tatlı da geldi. Daha ne olsun değil mi?
Bir tane daha şey var, çilek.
Evet. Çilek de varmış. Çok güzel.
Hem meyve tabağı.
Ali Uras hemen ne yiyecek? Bundan yemek istiyor. Bitti mi anneciğim kahvaltı? Aa, bir tane sucuk kalmış, yiyemedi Ali. Ömer hepsini yemiş. Ömer'in maşallah var, her şeyi yemiş.
Pankekleri yerim.
Ömer her şeyi yedi. Kahvaltımız bitti. O zaman nereye gidiyoruz?
Oyun alanı.
Hadi oyun alanına. Gel bakalım. Baba bozuk paraları veriyor. Oo. Benim kahvaltım daha bitmemişti ama neyse. Bu kadar bozuk parayla Ali Uras bir sürü top alacak değil mi?
Kaç tane?
Hepsi olmaz. Dur bakalım.
Kaç tane var?
Evet. Biz geliyoruz Muratçığım. Ali Uras gidiyor. Hadi bakalım çocuklar. Bir sürü top alacağız. Evet. Oyun alanına doğru gidiyoruz. Elimizde bir avuç para var. Ne alacağız? O renkli toplardan mı alacağız? He? Aa, burada bir sürü renkli top var. Aa, hangisini alacağız?
Hadi onu şuraya getir. Şimdi buna zam gelmiş.
Zam gelmiş.
İlk başta 1 TL oldu. Sonra 2 TL oldu. Şimdi 3 TL.
Aa, Ali hangi toptan alacaksın?
3 TL.
Bu sakız.
Artık hepsi 3 TL olmuş.
Bu top.
Bu küçük top.
Aa, çalışmıyormuş.
Anne bunu al anne.
Bozulmuş mu?
Yani yok bu 1 TL'siydi. Sonra burada 2 TL, sonra 3 TL.
Evet, Ömer Kayra da alıyor. 1, 2, bir tane daha atıyoruz. Bütün paralar bitti. Bütün paralar bitti. Bakalım hangi renk top gelecek? Ömer Kayra da. Ah, döndür anneciğim, döndür. Aa, Ömer'e de pembe geldi.
Aa ben de seçtim.
Çok güzel.
Ben de pembe geldi.
Toplarımızı da aldık. Bunlar sürpriz. İçinden bunun bir şey çıkıyor. Hadi bakalım ne çıkacak.
Evet.
Gelin masaya. Aç bakalım Ömer. Önce seninkini açalım. Ne çıkacak bakalım.
Benimki pembe.
Aç, aç. Pembe mi?
Hadi bakalım.
Evet.
Ömer'inki pembe.
Ali'ninki?
Ali'ninki de sarı.
Sarı.
Aç bakalım Ali ne çıkacak. Hadi aç bakalım hadi.
Açayım mı? Bana aç diyor, ver açayım.
Hadi aç bakalım babası.
Açamıyorum bak.
Bakalım ne çıkacak içinden.
Abi sonrasını açayım hadi son.
Ali açayım mı?
Aa, çok heyecanlı. Bakalım içlerinden ne çıkıyor.
Abi benimki açılıyor.
Bakalım Ömer'inkinin içinden ne çıkacak.
Hop bakalım.
Bakıyoruz.
Bir de şurada bant varmış. Bantı da açacağız.
Açtık.
Ali bekle, bekle.
Bir bant daha var.
Aa, açamıyor Ömer.
Ben açayım.
Her yerde bant var, bant.
Her yerde bant var. Çok heyecanlı. Aa, açtık. Eyvah eyvah, ne çıkacak içinden bakalım.
Yapboz çıktı.
Bakayım. Oo, uçak çıktı.
Böyle. Ya yapboz.
Uçak yapboz çıktı.
Yapboz var.
Evet, sıra Ali'de. Bakalım Ali'kinden ne çıkacak? Bak bakalım.
Ver döndüreyim.
Aa!
Aa, hemen açtı.
Ali'kinden de uçak çıktı. Seninki pembe uçak. Seninki de gri.
Mavi. Mavi mavi.
Gri. Mavi gri. Oyuncaklarımızı aldık. Şimdi sırada Ali Uras'a sürpriz var.
Ne var Ali?
Kahvaltı bitti. Birazdan Ali Uras'a sürpriz geliyor.
Ali sürpriz ne? Sürpriz ne Ali?
Doktor geliyor. <laughs> Doktor.
Evet, doktor. Doktora gideceğiz. <laughs> Evet, ben bir çay daha içiyorum, sonra kalkıyoruz. Çocuklar. Çocuklar. Ali Uras saklanma. Hiç kimse kalmamış. Yine en son Ali Uras'la Ömer Kayra kalmış. Ali Uras saklanıyor. Çık oradan. Kahvaltı da bitti. Hadi gidelim artık. Ali Uras. Hadi bakalım. Hani sürpriz oyuncaklarınız nerede? Biz buradan renk renk toplar aldık. Para kaldı mı Ali?
Evet.
Nerede? Nerede? Bozuk paraların nerede?
Babamda.
Getir bakayım.
Hayır.
Hadi gel biraz daha top alalım varsa para.
Babamda.
Aa, top alacak mısın yine?
Evet.
Aa, bu sakızdan alalım ya da 1 TL'ymiş.
Evet.
Ben alırım, ben alırım.
İstemiyor musun? Aa, Ali Uras istemiyor.
Ben alırım.
Ömer sen istiyor musun?
Evet.
Sakız mı istiyorsun?
Evet.
Hadi git babandan 1 TL al gel.
Sakız bozuk.
Bir tane renkli sakız alalım sana.
Sakız bozuk.
Bozuk muymuş bir bakalım. Koş Ömer, babandan para al gel. Koş anneciğim. Koş, Ömer babasından para alacak.
Ben de 3.
Aa, hayır Ali, sen almayacaksın. Hayır, gerek yok. Sana gerek yok anneciğim.
2 TL.
Çünkü sen aldın.
Ama Ömer de aldı.
Sakız alacağız. Sen de istiyorsan sana da sakız alabiliriz.
Bu var ya bu.
Sakız istemiyor musun? Hayır, ondan aldık Ali. Bundan aldık ya.
Hadi bu.
Sarı top geldi ya. Sarı sürpriz oyuncak geldi Ali'ye.
İkili.
Ömer Kayra'ya da pembe sürpriz oyuncak geldi.
İkili olsa bu.
Onlar hiç güzel değil Ali. Abin geliyor. Abin geliyor bakalım. Bak hastasın zaten. Doktora gideceğiz.
Tamam ben de sakız.
Hadi sakız alalım. Kaç para aldın Ömer? 2 TL almış. O zaman 1-1. Bakalım Ömer Kayra hangi renk sakız alacak?
İki açmıyorsa bir tanesi de benim.
Dur bakalım bozuk mu? Çevirin bakayım. Aa, Ömer çeviremiyor.
Çevirmiyor.
Aa, durun bir de ben deneyeyim dur. Aa, gerçekmiş.
Dedim size bozuk bu.
Paramız da içinde mi kaldı?
Evet. Tamam çıkardım ben.
Aa, bunu bozmuş çocuklar.
Evet dedim. O yüzden zaten onu almak istedim. Dur.
Bir daha dene bakayım Ömer.
Sakız bozuk dedim.
Bir dakika dur, bir daha denesin abi.
Korkuyorum ya. Bir
Korkma korkma. <laughs> Dene, döndür. Aa, yok. Bozuk o, bozuk.
Parayı al hemen.
Olmuyor olmuyor, dur.
Alamıyorum.
Aa, sakız alamadık. Sakız olmadı.
Paralar bizim oldu artık.
Evet. Top aldık.
Aa şuna bak.
Oyuncak da aldık.
Aa bu 2 TL'yle çalışan bir şeymiş.
Ne var onun içinde? O da mı top?
Bakalım. Beraber ikimizin olsun. 2 adet 1 TL ile çalışıyor.
Aa.
Ben buldum. Fırsatı.
Hayır Ali Uras. O zaman daha bir şey almıyoruz. Hadi.
Hayır bunu alırız.
Hayır hayır, yeter.
İkimizin olsun hadi.
Tamam yeter, daha bir şey almıyoruz.
Hayır alalım.
Paralar bizde kalsın. Başka bir top makinesinden alırız, tamam mı?
Hayır bunu alalım.
Bu bozulmuş. Bu top makinesi bozulmuş.
Hayır hayır. Hayır hayır bu bozulmuş. Bunlar bozulmaz.
Evet. Top makinesi bozulmuş. Başka top makinesinden alırız.
Tamam benim çökelim. Bunlar alalım işte.
Hadi babanız bekliyor, gelin.
Anne bunlar bozuk değil ki ama.
Ali Uras doktora gideceğiz, hadi gel.
Sadece bu bozuk.
Ali Uras doktora gideceğiz. Gel Ömer, bırak hadi. Hadi. Ali Uras doktora gideceğiz. Hastasın, gel.
Hasta değilim.
Hastasın anneciğim, doktora gideceğiz.
Hasta falan değilim.
Doktor iğne yapmayacak Ali. Sadece boğazlarına bakacak. Boğazların şişmiş ya. Bak aç ağzını bak. Aa, nasıl şişmiş boğazların, gördün mü? Hemen doktora gidelim, şurup versin. Kay. Kay bakalım.
Hayır.
Hadi kay bakalım sonra.
Paramı kaybedeceğim.
Nereden? Parayı mı kaydırıyorsun? Kaydır. Hop, önce para kaydı. Sonra da Ali Uras.
Hadi para kaydırmayı bırakın artık. Gidiyoruz çocuklar. Ali Uras doktor bekliyor. Randevu aldık hadi.
Anladı.
Aldık. Hadi babanız bekliyor. Hadi bakalım. Ali Uras doktora gidecek. Kahvaltı bitti. Şimdi masaya gidiyoruz hadi.
Gitmeyeceğim.
Gideceğiz. Doktora gideceğiz. Evet. Kahvaltımız bitti. Oyun alanında da oynadık. Şimdi doktora gideceğiz. Değil mi?
Çalışmıyor.
Aa, alın bakalım.
Evet, ben onlara dedim ama onlar beni dinlemedi.
Hadi bakalım, kahvaltı bitti artık gidiyoruz.
Dinlemediler mi? Hadi o zaman alın eşyalarınızı gidelim.
Hadi alın Ömer montunu.
Bu benim Eşyalarımız şu.
Ali Uras al. Al bakalım.
Şunu da ağzıma atayım bari çileği.
Sürpriz oyuncağını al, gidiyoruz.
Ben çileğimi ağzıma atayım.
Al suyunu da al hadi. Al suyunu al.
Ali suyunu al, suyunu al.
Çileğimi atayım mı?
Montunu al. Evet, kahvaltı bitti. Oyunlar oynandı.
Dafa.
Karnımız doydu. Şimdi artık Ali Uras'ı doktora.
Evet. Ha.
Evet. Doktora.
Söyle bakalım.
Eyvah Ömer, Ali Uras'ın haberi var mı?
Ali hadi doktora gidiyoruz.
Doktora gidecek. Hadi doktora. Kahvaltı bitti.
Tamam.
Bakalım Ali Uras doktora gidecek mi? Evet. Eğlendiniz mi çocuklar?
Evet.
Çok güzeldi değil mi? Eğlendik.
Hayır.
Evet, çok eğlendik.
Hayır.
Güzel güzel karnımız da doydu. Şimdi nereye gidiyoruz?
Doktora.
Ali Uras'ı doktora götüreceğiz.
Hayır, evet.
Doktor boğazlarına bakacak. Ali Uras eve gitmek istiyor ama doktora gideceğiz.
Anne beni eve bırakın ama. Ben evde kalırım.
Aa, Ömer evde kalmak istiyor. Ali Uras'ı diyor. Ben hastaneye gelemem diyor ama geleceksin.
Neden?
Aa, bak dışarısı soğukmuş.
Suyum da bitti zaten.
Hadi. Bakalım doktor Ali Uras'a ne diyecek? Boğazları nasıl olmuş? Kahvaltımızı yaptık.
Karnımızı doyurduk.
Vallahi iyi oldu. Kendime geldim. Bayağı bir şeyler yedik. Şimdi gidiyoruz. Kahvaltı bitti. Doktora gidiyoruz.
Hayır, eve gidiyorum.
<laughs> Hadi doktora bakalım.